Şehirlerin güzelliği mevsimlerinde gizlidir. Karabük ve çevresi mevsimleri bütün renkleri ve resimleriyle sinesinde saklar. Kıskandırıcı ve çağrıcı renkler ve görüntülerdir onlar. Göz kamaştırdıkları kadar gönül de okşarlar. Genç ve tazedirler. Hele Safranbolu'da söz ve müzik gibi iç içe geçerler. Bir olurlar, zamanı zaman yaparlar. İnsana böyle bir manzarayı durup seyretmek kadar içine girip yaşamak da çok yakışır.
Fakat aceleye gerek yok. Önce biraz duralım. Yüksek ateşin sanatına bakalım. İşte Kardemir. Karabük ilkin ve belki asıl burada başlar. Kardemir, Karabük'ün kuruluşundaki ilk taştır. Türkiye'nin göz bebeği Kardemir. Karabük kadar Türkiye'nin temelinde de onun demiri ve çeliği var. İşte bu demir, işte bu çelik, emeğin ve ateşin buluşmasında her gün dans ediyorlar. Ve bu dansın meyvesi demir ve çelik. Kardemir'in yıllık üretim kapasitesi 2 milyon ton ve Türkiye ekonomisine kattığı artı değer 16,5 milyar dolar civarında. Emek, üretimin her mevsiminde aşkla ateşleniyor burada. Ve Karabük. Batı Karadeniz'in ilk eteklerinde su ve doğal güzellikler cenneti Karabük. Mütevazı şehir yapısıyla varlığını sürdürüyor. İstanbul ve Ankara'nın Karadeniz'e doğru açılan buluşma kavşağı Karabük. Üstelik eski çağlardan bugüne kalan izler onun tarih kadar hayat kaynağının da kanıtları. İşte Hadrianopolis Antik Kenti. Arkeolojik kazıları sürmekte olan kent, öteden beri Karabük ve çevresinin insanlığın konak noktalarından birisi olduğunu söylüyor. Buradaki mozaikler sanat tarihi açısından da çok değerli. Karabük, ilçe ilçe kendi hayat kaynaklarıyla yaşamayı sürdürüyor. İşte bu ilçelerden birisi. Eski Pazar. İsmi kadar hemen yanındaki Hadrianopolis'ten aldığı mirasla olacak cıvıl cıvıl. Bugün pazar. Alıp satmanın günü. Yolu buradan geçenleri doyuracak her tür güzellik yan yana. İnsan insana daha yakın.
Zengin orman dokusu ve bitki örtüsü çeşitliliği Karabük'ü öne çıkarır. Orman dokusu, sırt sırta dağların ülkenin ekolojik dengesine katkısı yadsınamaz. Önemli bir orman ürünleri üretim merkezidir çevre. Kalem gibi tomruklar ormanın sinesinden hayatın kalbine yol alırlar. Dağların arasına yayılmış tabiat harikası köyler, tarım alanları, zengin bitki örtüsünü besleyen irili ufaklı nehirler. Sadece toprak doymaz burada. Kuş, böcek, hayvan doymaz. İnsanın da gönlü, gözü doyar. Tarihten miras, değer bilir ellerin değmesiyle yaşatılan evler, camiler, köprüler, tekke kalıntıları, Anadolu insanının inanç mayasının çiçek çiçek izleri, bulutların, su akışlarının şenliği. Dağlara yaslanmış mağaralar. Yaz sıcaklarında göğe doğru uzayan merdivenler sizi serinliğin yurduna götürürler. İşte bunlardan biri, Bulak Mağarası, diğer ismiyle Mencilis.
Ve su. Döne döne su. Karabük ve ilçelerinin can damarı su. Tarım, hayvancılık ve orman ürünleri çevrenin ana geçim kaynağıdır. Yenice, Ovacık, Eflani, Eskipazar, Safranbolu, bütün ilçelerin etrafını saran su. Gölcükler, akarsular, kanyonlar, göller. Tarım, hayvancılık ve turizmi besleyen su. Karabük ve ilçeleri biraz da bu su kaynaklarının akışıyla örülüdür. Her mevsim bolluk, bereket ve güzelliğin ana kaynağı su. Vaktiyle su kemerleriyle de taçlanmış bu su güzelliği. İşte Safranbolu Su Kemeri. Dünden bugüne miras. Sonra Safranbolu. Yine Safranbolu. İlla Safranbolu. Yol döner dolaşır Safranbolu olur burada. Bakın, işte Safranbolu. Yukarıdan ne kadar nazlıysa aşağıdan o kadar canlı. Ahşap ve şehir, şehir ve mekan dünya çapında özgünlüğe sahip Safranbolu'da. Bu yüzden dünya kültür mirasının en değerli şehirlerinden biri. Sokak sokak, ev ev, pencere pencere. Safranbolu her an ve her yerde güzellikleriyle çarpmaya ve sizi kendisine çağırmaya hazır.
Dilerseniz önce buradan, lezzetlerin penceresinden bakalım ona. İşte kuyu kebabı, yörenin değişmez lezzeti. İşte şehzade pilavı. İşte bükme, yöresel yemeklerin hanımefendisi. İşte kiremitte köfte. İşte zerde. İşte ev baklavası. İşte ızgaralar. Bitmedi, bitmedi. İşte yaprak sarma. Mantı. Bamya. İşte çubuk fasulyesi. Karnı iyi doyarsa insanın gözü arkada kalmazmış. Bu şehir güzelliği, bu lezzetlerle iç içe burada. Dahası kokusunu ve rengini safran çiçeğinden alan güzelim lokumlar. Geleneksel tatları özenle sürdüren bir şehir Safranbolu. Şeker, ikram duygusuyla maharetin kazanında kaynıyor. Sonra da tane tane damak zevkine dönüşüyor. Ekmeğin kokusu da, kahvenin közdeki çağrısı da buraya, Safranbolu'ya çekiyor insanı. Gelenek Safranbolu'nun solmayan çiçeğidir. Hatta bir gelenek şehridir burası. Bu kına merasiminde gelinin gözlerinden okunan gelecek duygusu renk renk elbiselere ve her bir folklorik hareketin ruhuna da sinmiştir. Safranbolu, ruhlarda yükselen duygunun ev ev, sokak sokak sanata dönüştüğü yerdir.
Burada sanat sadece mimariyle değil, başka alanlarda da kendine bir yer bulur ve kalbinize yansıyan bir ışık olur. Safranbolu'da zamanın tüm renklerinin yanı sıra zamanın şahidi Saat Kulesi ve onun kadim dostları da farklı mekanların ve meydanların yansımalarıyla sizi bulur. Geçmişi sadece hatırlamak için değil, bugünün içinde yaşamak için de vardır Safranbolu. Öyleyse hadi sokaklara, demirci ustalarını izlemeye, o ustaların alın terlerinin boncuk boncuk çiçeklenişlerini görmeye. Demir metal olmaktan kurtulur bu eller sayesinde. Estetik dökümler halinde kapıları, pencereleri donatır. Hadi, hadi. Her vakit ülkenin her yanından buraya akın eden meraklı gözlerin arasına, Japon dostların arasına. Çeşmelerin, kapıların, basamakların, çiçeklerin ve türkülerin hikayesine kulak vermeye. Yeter ki burada kalmak, burada yaşamak isteyin. Sizi buraya taşıyacak bir yol hep vardır. Geleneksel atmosferi korunan butik otellerde huzur içinde konaklayabilirsiniz. Geçmişi bugünün konforuyla yaşayabilirsiniz. Huzur bir iklim sayılır buralarda. Her bir ayrıntısı özenle düşünülmüş bu mekanlar sizin için. Pencerelerine oturun. Yemeklerinden tadın. Sevdiklerinizle zaman geçirin.
Yataklarına uzanın, ağaçlarına dokunun. Avlularında, merdivenlerinde soluklanın, camilerine dolun. İster Yörük köyüne gelin, başka bir yerde bir örneğini göremeyeceğiniz geleneksel evlerin içli müziğini dinleyin. Her bir detaydaki kültür, medeniyet ve inanç derinliğine hayretle şahitlik edin. İster kendinizce keşfe çıkın. Safranbolu sizi bırakmaz. Bakın işte size bir ev. Her bir penceresi sanat eseri. Yerdeki halılar, davlumbaz, dolaplar, ahşap incelikleri, nakışlar, hatıra ve hafıza iç içe. Dingin bir ahşap müziği. Eşyanın insana ebedi yakınlığı. Eğer biraz daha doğa, biraz daha alternatif diyorsanız hazırlanın. Saklı kanyonlar. O kanyonların saklı güzellikleri hep sizi bekledi. Macera tutkuyla birleşir suda. Safranbolu'da size profesyonel hizmet verecek ekipler var.
Ya da tarihin izini sürün. Hanlarda, cami avlularında, çeşme başlarında, sevdiklerinizle baş başa. Her mevsim, dört mevsim.